Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iki bin yirmi üç A Y T soru çözümlerini yapacağız. Önce bir soru dağılımlarını görelim. Ee, sorularımızda dolaşım sistemi ile ilgili, sinir sistemi ile ilgili, endokrin sistemle ilgili sorular yer alıyordu. Endokrin sistemdeki soru hatta iki taneydi. Bir tanesi enzimlerle karşılaştırma yapılarak sorulmuştu. Ee, aynı zamanda sindirim sistemi yer alıyordu arkadaşlar. Üriner sistem vardı. Popülasyon ve komünite ekos-, e, ekosistemlerinden birer tane soru yer alıyordu. E, nükleik asitlerle ilgili sorumuz vardı. on ikinci sınıf konusu. Genden proteini ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar. Hatta biyoteknoloji ile de, e, birleştirmişlerdi bu soruyu. E, fotosentez sorumuz vardı. Bir de e, fosforilasyon sorumuz vardı. Yani A T P'nin sentezlenmesi ile ilgili bir soru yer alıyordu. Birinci sorumuzda başlayalım. İnsan dolaşım sisteminde yer alan damarlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar soruda. E, A şıkkında atar damarlarda kan basıncı diğer damarlardakine göre daha yüksektir. Evet, her zaman atar damardaki basınç daha yüksek. Miyokardın etkisiyle e, arkadaşlar hani basınç sıralaması yaparsak atar, kılcal, toplar diye sıralayabiliriz. Toplar damardaki kanın akış hızı kılcal damarlardakinden yüksektir. Bu da doğru bir ifade çünkü kılcal damarlarda e, madde alışverişi yapıldığı için en yavaş e, kan akışı hızı kılcal damarda oluyor. Damar çeşitleri arasında en fazla toplam yüzey alanına kılcal damarlar sahiptir. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yani çok büyük bir alanı kapsadığı için burada toplam yüzey alanı en fazla kılcal damarlarda yer alıyor. Toplar damarların damar çapı atar damarınkinden daha büyüktür. Arkadaşlar damar çapı sıralaması yaptığımızda toplar, atar, kılcal diye sıralayacağız. Yani bu da doğru bir ifade. E şıkkında kılcal damarların duvarındaki bağ doku, kas doku ve endotel bulunur diyor. Ee, burada kılcal damarlarda sadece endotel tabaka yer alıyor arkadaşlar. Yani bağ doku ve kas doku yer almadığı için yanlış bir ifade E şıkkı olur. İkinci sorumuzda sinir sistemi ile ilgili bir sorumuz yer alıyordu. İnsan sinir sisteminde bir nörondan diğer bir nörona impuls iletimi ile ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Gene burada yanlış arayacağız. A şıkkında impuls iletimi sinaps adı verilen bağlantı bölgelerinde gerçekleşir. E, bu doğru bir ifade arkadaşlar çünkü iki tane e, sinir hücresi düşünelim şöyle. Bunların arasındaki bağlantı noktasına sinaps diyoruz. Akson ucundan sinaptik boşluğa nörotransmitter reseptörler, yani şuradan arkadaşlar nörotransmitter maddeler boşalır. Bu da doğru bir ifade. İmpuls iletiminin gerçekleşmesinde diğer nörondaki reseptörler görev alır. Yani bu birinci, bu ikinci nöron olarak düşünürsek buradan gelen e, nörotransmitter maddeler ikinci nöronun dendritindeki reseptörlere bağlanırlar. Bu da doğru bir ifade. E, akson ucuna ulaşan her impuls diğer nörona geçiş yapar. Yani birden ikiye bütün İmpulslar geçiş yapar demiş. Burada yanlış bir ifade oluyor arkadaşlar. Çünkü bazı nöronlar durdurucu olabilirler. Bütün impulsların geçişine izin vermezler. Bu yüzden de yanlış bir ifade bulmuş olduk. Ama E'ye de bakalım. İmpuls iletimi tamamlandığında nörotransmitter enzimlerle parçalanarak ortadan kaldırılabilir. Nörotransmitterler ya parçalanırlar ya da tekrar içeriye alınırlar. Burada yanlış aradığımız için D şıkkı. Buradaki sorumuzda da hormonlarla ilgili bir sorumuz yer alıyordu. Hormon ve enzimlerle ilgili hangileri ortaktır demiş arkadaşlar. Protein yapılı olması, hem hormonlar hem de enzimler protein yapılıdır. Bu doğru bir ifade oluyor. Hedef organda işlev görme arkadaşlar hormonlara ait bir özellik. Enzimler e, sindirim boşluğunda da işlev görebilirler. İlla hedef organ olmak zorunda değil. Bir substrat olması lazım bizim için. Endokrin bezler tarafından üretilerek kana salgılanma, bu da gene hormonlara ait özellik arkadaşlar. Enzimler egzokrin bezler tarafından salgılanırlar. Ortak olanı istediği için bizden yalnız bir diyoruz. İnsan vücudunda salgılanan hormonlarından hangileri kan glikoz düzeyini arttırıcı yönde etki gösterir diyor arkadaşlar. Ee, insüline baktığımızda insülin kan şekeri yüksek olduğu zaman bunu azaltıcı etki gösteriyor. Ee, adrenalin kan şekerini arttırıcı etki gösterir. Glukagon da aynı şekilde kan şekerini arttırıcı etki gösterir. Ee, bizden arttırıcı istediği için iki ve üç olacak. Yani doğru yanıtımız E şıkkı olur. Sindirim sistemi ile ilgili bir sorumuz var. E, şekil olarak gösterilmiş arkadaşlar bazı yapılar e, ve bu yapılarla ilgili hangisi yanlıştır diye ifade ediyor. Birinciye baktığımızda birincisi yemek borusu, ikincisi karaciğer arkadaşlar, üçüncüsü mide, dört pankreas, beşincisi ise ince bağırsağı gösteriyor. Bir numaralı yapıda yani yemek borusunda peristaltik hareket meydana gelir. Evet, burada peristaltik hareketlerle aşağı doğru besinlerin iletilmesi gerçekleşiyor. İki numaralı yapı yani karaciğer sindirimde işlev gören safranın üretiminden. Evet, üretimi safra arkadaşlar karaciğerde gerçekleşiyor. Sonra safra kesesine gönderilerek oradan ilgili yere iletiliyor. üç numaralı yapıda hem enzim hem hormon üretimi gerçekleşir. Evet, midede arkadaşlar pepsinojen e, enzimi var. Aynı zamanda gastrin hormonu yer alıyor. dört numaralı yapıda yani e, pankreastan bahsediyor. Yağların sindiriminde görev alan lipaz enzimi salgılanır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. beş numaralı yapı yani ince bağırsakta su ve minerallerin emilimi tamamlanır diyor arkadaşlar. Su ve minerallerin emiliminin tamamlandığı yer kalın bağırsaktır. İnce bağırsak değil. Yanlışımızı bulduk. E şıkkı.
İnsanda dokulardan kana geçen karbondioksitle ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur demiş. Kan plazmasında çözülmüş halde taşınır. Al yuvarda karbaminohemoglobin şeklinde taşınır. Hemoglobine bağlı bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Arkadaşlar karbondioksitin yaklaşık yüzde yedisi plazmada çözülmüş halde taşınıyor. yüzde yirmi üçü yirmi yirmi üç olarak da alabiliyor. E, al yuvarda arkadaşlar hemoglobine bağlanarak taşınıyor. Yani bu ikisi de gerçekleşir. Hemoglobine bağlı bikarbonat iyonları şeklinde taşınma yok. Bikarbonat iyonlarına ayrıldığı zaman bikarbonat plazmada taşınırken hidrojen iyonları hemoglobine bağlanır. Yani bu yanlış bir ifade. Bizden doğru istediği için bir ve iki olacak. Böbreğin işlevsel birimi olan nefronun şekli gösterilmiş arkadaşlar ve bazı kısımları şekilde numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu kısımlarla ilgili hangileri doğrudur demiş burada. bir numaralı yapıdan iki numaralı yapıya geçen süzüntüde al yuvarların bulunması beklenmez. Burada bir numaralı yapı glomerulus kılcalı, iki numaralı yapı Bowman kapsülü. birden ikiye arkadaşlar süzüntüde kesinlikle kan hücreleri geçiş yapamaz. Bu yüzden al yuvarların bulunması beklenmez. Doğru bir ifade. üç ve dört numaralı yapıların suya geçirgenliği aynıdır diyor. Burada Henle kulpunu göstermiş arkadaşlar. Henle kulpunun inen kolu suya geçirgenken çıkan kolu suyu geçirmez. Yani suya geçirgenlikleri aynı değildir. beş numaralı yapı yani distal tüpten bahsediyor. Bikarbonat iyonlarının ve tuzun emilimi gerçekleşir. Burada emilim devam ediyor arkadaşlar. Her ikisi de gerçekleşir. Doğru yanıtımız bir ve üçün olduğu C şıkkı olacak. Burada da popülasyon ekolojisi ile ilgili bir sorumuz vardı. J tipi ve S tipi olmak üzere iki farklı tip popülasyon büyümesinin grafiği gösterilmiştir. Bunlardan hangisi söylenemez diyor. J tipi popülasyon büyüme eğrisine sahip popülasyonlarda dışa göç fazladır. Burada arkadaşlar dışa göç diye bir olay yok J tipinde. Ee, genellikle çoğalması yüksek potansiyele sahip bireylerden oluşan popülasyonlarda oluyor. Çevresel sınırlamaların olmadığı yerde özellikle hızlı bir şekilde artış meydana geliyor. Ee, ve burada arkadaşlar J tipi e, popülasyonlarda daha çok canlının ihtiyacına göre hazırlanmış yapay ortamlarda, yani ideal koşullara göre hazırlanan yerde üreme meydana geliyor. Yani dışa göç olmaz, yanlış bir ifade. Diğer ifadelere baktığımızda S tipi popülasyon büyümesinin belirli bir evresinde birey sayısında logaritmik artış görüyorsunuz. Şurada logaritmik artış var. Sonra negatif artış evresi var.
J tipi büyüme ideal koşullarda yaşayan popülasyonların büyümesi. Biraz önce bahsettim zaten. Ee, yani yaşayabilecekleri yapay ortamlar hazırlandığında daha rahat bir şekilde gerçekleşiyor. S tipi büyümede popülasyon büyüklüğü zaman içinde taşıma kapasitesi. Şurada popülasyon taşıma kapasitesine geldiği zaman dengeye geliyor zaten arkadaşlar. J tipi popülasyon büyümesi doğada sonsuza kadar devam etmez. Zaten e, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde artış var. Hızlı bir ölüm de meydana geliyor arkadaşlar burada. Yani doğru yanıtımız A şıkkı olacak. Bir komünitede bulunan kilit taşı türlerle ilgili hangisi söylenemez diyor. E, A şıkkında komünitede popülasyon yoğunlukları her zaman fazladır. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade oluyor. Genellikle kilit taşı türleri birey sayısı diğer türlere göre daha az olsa da etkileri fazladır. Zaten oradan kaynaklanıyor. Direkt yanlışı bulmuş olduk ama diğerlerini de okuyalım. Komüniteden ayrılmaları o komünitenin yapısının bozulmasına neden olur. Evet, önemli etkiye sahip olduğu için arkadaşlar komünitenin yapısını bozulmasına sebep olabilirler. Mesela kilit taşını örnek olarak susamurlarını veriyoruz genellikle. Deniz kestanelerini yiyerek besleniyor bunlar. E, deniz kestaneleri de e, alglerden olan kelpleri besin olarak tüketiyor. Kelpler e, habitat ortamı oluşturduğu için birçok canlının e, işte yaşamasına olanak sağlıyor. Bu yüzden de susamuru e, deniz kestanesini ayarladığı için kelp yosunun miktarını da belirliyor ve birçok canlının yaşamasına olanak sağlamış oluyor. Doğal düşmanların artması komünitede üçüncü bir türün birey sayısını arttırabilir. Evet, bir tanesi yok oluyorsa diğerini arttırabilir arkadaşlar. Bazı kilit taşı türler ekosistemdeki en üst trofik basamakta yer alabilirler. Bir sıkıntı yok. E, genellikle arkadaşlar trofik düzeylerin üzerinde olumsuz yönde büyük etki yapabiliyorlar neslin tükenmesinde kilit taşı türleri. Komünitede türler arasındaki ilişkileri etkileyebilir. Evet, bu da doğru. Zaten direkt yanlışı bulmuştuk. A şıkkı. D N A ve R N A nükleik asitleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat, e, fosfor atomları bulunur. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. E, nükleotit monomerlerinden oluşan polimerlerdir. Çok sayıda nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluştukları için bunlar da polimerlerdir. Doğru bir ifade. D N A'daki adenin nükleotiti ile R N A'daki adenin nükleotitlerinin yapıları birbirleriyle aynıdır. Bu yanlış bir ifade çünkü D N A'daki şeker ile R N A'daki şeker birbirinden farklı. Deoksiriboz, riboz. Dolayısıyla ikisinin adenini aynı değildir arkadaşlar. D N A sarmalında ve T R N A'nın katlanma yaptığı bazı bölgelerde karşılıklı bazıları arasında hidrojen bağları kurulabilir. D N A'da zaten var karşılıklı hidrojen bağları ama T R N A'da katlanma yaptığı yerde hidrojen bağı bulunabiliyor. D N A her bir ipliğinin kalıp görevi yaptığı yarı korunumlu mekanizma ile kendini eşler. D N A replikasyonu yapabiliyor e, yarı korunumlu eşlenme ile. Direkt doğru yanıtımız C şıkkıydı.
Günümüzde bir bakteriye insan geni aktarılarak insana ait bir proteinin üretilmesi gerçekleştirebilmektedir diyor. Buna göre durumlarından hangileri bu olayın başarılabilmesini sağlar diyor. Şimdi bu olayın gerçekleşmesi için neler lazım? Aslında bunu soruyor soruda. Bu canlıların ortak bir genetik kodu paylaşmaları. Evet, ortak genetik kod olmazsa zaten aktarım gerçekleşemez arkadaşlar. Genetik bilgi akışı sürecinin tüm canlılarda gerçekleşmesi. Yani bakteride de gerçekleşebiliyor, insanda da gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Bu genetik bilgi akışı, bu da doğru bir ifade. Bu canlı türlerinin genomlarındaki tüm genlerin ortak olması. Yani bütün genler mümkün değil ortak olması. Ee, aynı canlıda bile tüm genler ortak olmayabiliyor arkadaşlar. Aktif gen olabiliyor bazılarında. Yani ortak ama aktif olmayanlar da olabilir. Bu yüzden de doğru yanıtımız bir ve iki olacak. Bitkide fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında hangileri görülür demiş. Besinlerdeki kimyasal enerjiyi kullanarak A T P üretilmesi arkadaşlar bu solunum reaksiyonda görülür. Fotosentezde değil. Bunu eledik. Kloroplasttaki pigmentlerin ışık enerjisinin soğurulması. Evet, burada ilk başta ışığa bağlı, bağlı tepkimelerde ışık enerjisi pigmentler tarafından soğurulur. Suyun fotolizi dediğimiz ayrıştırılması işlemi de gene ışığa bağlı tepkimelerde gerçekleşen olaylardan bir tanesi. Yani iki ve üç olacak. Aşağıdakilerden hangisinde A T P sentezi gerçekleşmez demiş arkadaşlar. Kloroplastta protonların tilakoid zardan stromaya geçmeleri sırasında bu da burada A T P sentezi gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü e, kemiosmotik hipoteze göre tilakoid zardan stromaya geçerken o sırada A T P üretimi vardır. Aynı şekilde mitokondride de kemiosmotik hipoteze göre zarlar arası bölgeden matrikse geçerken A T P üretimi olur. Kemosentezde inorganik maddelerin oksitlenmesinde de A T P üretilir. Hatta bu A T P ile besin sentezlenir. Glikolizde glikozdan pürüvik asit oluşumu sırasında gene substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretimi var. Fermentasyonda pürüvik asitten laktik asit oluşumu sırasında. Arkadaşlar fermentasyonda sadece ilk glikoliz evresinde A T P gerçekleşirken glikolizden sonraki basamaklarda A T P üretimi gerçekleşmez. Yani doğru yanıtımız E oldu. Evet, bu soruyla beraber iki bin yirmi üç A Y T sorularını tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.